Tavşan ve Kaplumbağa. Bir gün bir tavşan, kaplumbağanın çok yavaş olmasıyla dalga geçiyordu. "Hiç bir yerlere varabiliyor musun?" diye sordu alaycı bir kahkaha atarak. "Evet," diye cevapladı kaplumbağa. "Ve senin düşündüğünden çok daha erken varıyorum. Gel yarışalım ve bunu sana kanıtlayayım." Tavşanın kaplumbağa ile bir yarış fikri çok komiğine gitti. Ancak eğlence olsun diye kabul etti. Böylece hakemlik yapmayı kabul eden tilki mesafeyi işaretledi ve yarışı başlattı. Tavşan kısa sürede görüş alanından çıktı ve kaplumbağanın bir tavşan ile yarışmayı denemesinin ne kadar saçma olduğunu çok derinden hissetmesini istedi. Kaplumbağa yetişene kadar bir şekerleme yapmak üzere parkurun kenarına çekildi ve uzandı. Bu arada kaplumbağa yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyordu ve bir süre sonra tavşanın uyuduğu yerden geçti. Ancak tavşan çok huzurlu bir şekilde uyumaya devam ediyordu. Ve sonunda tavşan uyandığında kaplumbağa hedefe çok yakındı. Tavşan olabildiğince hızlı koşuyordu ancak kaplumbağayı zamanında geçemedi. Yarışı her zamanen hızlı olan kazanamaz.